Nemrud'un demişti İbrahim babası Azer'e: Elbet görüyorum ki seni ve kavmini apaçık bir sapkınlık içinde. Nitekim biz İbrahim'i inanlardan olması için kesin bilgiye aşina ederek göklerin ve yerin melekutunu, hikmetini gösteriyorduk. Mahalli karanlık gece olunca bir yıldız gördü ve dedi: Rabbim budur. Çok geçmeden o kaybolunca ben batan gidenleri sevmem dedi. Nur gibi doğan ayı görünce bu benim Rabbim dedi, o da kayboluverdi. Andolsun Rabbim beni doğru yola erdirmezse sapanlardan olurum dedi. Mükemmel ışıklarıyla doğan güneşi gördü birden ve Rabbim budur dedi. Vakti gelip o da batıp gidiverince kavmine yönelerek ey kavmim der. Nitekim ben sizin şirk koştuğunuz şeylerden uzağım, benim ilgim yoktur. Artık gerçek şu ki ben ilahımı tek bilerek yüzümü muvahhide çevirdim. Muhakkak ki o gökleri ve yeryüzünü yaratmıştır, ben müşriklerden değilim. Tabii ki bundan sonra kavmiyle çekişmeye girdi, dedi ki o beni erdirdi. Neticesi doğru yola, o doğru yolu buldurduktan sonra onun hakkında sizler atışıp çekişmeye mi kalkışıyorsunuz? Benimle şirk koştuklarınızdan korkmam. Mutlak olan Rabbimin dilemesidir. Rabbimin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Siz hala hiç düşünmeyecek ve hiçbir öğüt almayacak mısınız? Nasıl da sizin elinizde hiçbir delil olmadığı halde putlara tapıyor, açıkçası korkmuyorken ben nasıl eş koştuklarınızdan korkarım? Mutlaka biliyorsanız söyleyin, bu iki taraftan hangisi daha sağlam?